Bazı insanlar vardır, ne hissettiklerini fark edemezler, İçine girdikleri duygusal durumu anlatamazlar. Aynı zamanda diğer insanların da o anda ne hissettiklerini göremezler. Aleksitimya. Bugün sizlere aleksitimiden bahsedeceğim. Aleksitimi, duygular için, hisler için sözcükler bulamama, bunları fark edememe ve iletişimde bunları kullanamama halidir. Toplumda yaklaşık yüzde sekiz on civarında görülmekte. Erkekler kadınlara göre daha fazla olasılıkla aleksitimik olmaktadır. Zaten erkeklerin duygularını, hislerini anlatmakta bilinen, hepimizin anladığı bir güçlüğü var. Aleksitiminin ee, dışa vurumu, kendisini gösterme şekli, ee, insanın iç dünyasıyla, kendinin içine girdiği duygusal durumu fark edememesiyle başlar. Yani kızgın mı, üzgün mü, o anda korkuyor mu, şaşkın mı, içine girmiş olduğu duygusal iklimi birey doğru bir şekilde dille anlatamaz. Dille anlatamamanın sonucu olarak da kendi durumunu da betimleyemez. Ve bu insanlar sadece kendi duygularına kör değil, diğer insanların da ilişki esnasında hangi duygulara girdiğini anlamakta çok güçlük çeken insanlardır. E, aleksitimiyanın sebepleri karışık, çok çeşitli. E, büyük bir kısmı bunlar doğuştan, genetik, bünyesel. Yapılan beyin araştırmalarında beynin sağ tarafıyla sol tarafının, yani iki yarım küreden oluşan beynimizin e, bu insanlarda iletişiminde bir aksaklık olduğunu göstermektedir. Duygular yoğunlukla sağ beyinde ortaya çıkar ve bunun e, dil ile ifadesi, e, lisana çevrilmesi sol beyinde ortaya çıktığı için bu insanların sağ sol beyin arasındaki iletişiminde aksaklık olduğu ifade edilmektedir. Aleksitimiyanın sebebi sadece bünyesel de değil. Bu insanlar e, bazı durumlarda çocukluk çağlarında duygusal açıdan kendilerini ifade etmekte e, engellenmiş insanlar olabilirler. Bu noktada ebeveynlerin küçüklerin, çocukların duygularını ifade etmesini teşvik etmeleri, onların bunları doğru bir dille, doğru bir şekilde aktarmalarına yardımcı olmaları son derece önemli. Aleksitimya e, aynı zamanda e, bazen e, ikincil olarak da ortaya çıkar. Yani doğuştan gelen aleksitimiyadan başka bazen yaşanılan olaylar, stres, travma ve bazı psikiyatrik rahatsızlıklarda e, duyguların ifadesinde güçlüğün ortaya çıkmasına yol açabilir. Özellikle de e, bunun en ağır şeklini, yani klinik açıdan ve hayatı sürdürmeyi çok zorlaştıracak kadar ortaya çıkan şeklini e, otizm spektrumu rahatsızlıklarda görmekteyiz.
E, Asperger sendromunda, otistik e, çocuklarda e, içine girdikleri duyguları anlatmakta çok ciddi bir blok söz konusudur. Aleksitimya durumu, yani duygusal iletişimdeki e, kısıtlılık, hafiften ağıra kadar geniş bir yelpazede ortaya çıkabilir. Peki aleksitiminin sonuçları nelerdir? Aleksitimi yaşayan insanlar ne gibi hayat durumlarında kendilerini bulurlar? Ee, özellikle duyguların ifade edilmesi karar vermede, insanlarla bağ kurmada, iletişim kurmada son derece önemlidir. Aleksitimik insanlar e, diğer insanlarla yakınlaşıp onların duygusal ihtiyaçlarını fark edemedikleri için sosyal e, beceri yetersizliği de sergilerler. Ve böylece e, en çok da evlilikte, çocuklarla, yakınlarla, anlamlı insanlarla olan ilişkilerde küntlük e, ve bazen de e, ciddi e, ayrılıklarla sonuçlanan evlilik problemlerine yol açabilir. Aleksitimik insanların çevresindeki bireyler kendilerinin bir türlü anlaşılmadığından yakınırlar. Özellikle kadın erkek ilişkilerinde bu ciddi bir kayıba sebep olabilir. Aleksitimik insanlar, aleksitimi özellikleri gösteren insanların hayal güçleri de kısıtlı olabilir. Özellikle e, bunun sonucunda hayattan dolu dolu zevk almak, yani sadece e, olumsuz duyguları ifade etmekte değil, hayatın keyifli ve coşkulu anlarını duyumsamakta da güçlük vardır. Genelde bu da aleksitimi tablosu da diğer psikiyatrik hastalıklara yatkınlığı artırıcı bir özellik olarak karşımıza çıkar. Mizah duyguları bu insanların yeterli olmayabilir. Genelde duygusal kısıtlılık, duygularını ifade etmekte kısıtlılık yaşayan insanlar meslek seçimlerinde de buna bağlı özel alanlara ilgi gösterirler. Mesela insanlarla en az ilişkiye girilecek, işte yazılımcılık gibi, kapanıp kendi başına çalışmak gibi mesleklere yönelirler ve böylece diğer insanlarla duygusal karşılıklılık durumuna girmeden kendi iç dünyalarında yaşamaya daha yatkın hale gelebilirler. Evet, e, duyguların ifade edilmesindeki engeller e, aslında e, birçok insanı etkiliyor. E, insanlarda yüzde sekiz on oranında böyle bir durum var. Aleksitimya bir rahatsızlık değil. Yani kendi başına bir psikiyatrik hastalık olarak tanımlanmıyor. Bir kişilik özelliği ve birçok tabloya eşlik edebilir. Aleksitiminin bir başka özelliği de bunun da iki boyutu var aslında. Bir tanesi e, kognitif dediğimiz, yani düşünsel, sözcüklerle, lisanla giden duyguların ifade edilmesinde zorluk var. Bir de afek, e, afekti ilgilendiren, yani yüze yansıyan Duygusal durumdaki uyumsuzluk da söz konusu olabilir. Yani bir insan öfkelendiğini ya da korktuğunu, duygular aslında çok geniş bir yelpazede ifade edilir. Yani ve bu insanlar duygularını son derece e, seyrek ve kabaca tariflerle yaparlar. Mesela hani mutluyum, mutsuzum gibi. O andaki e, içine girdikleri incelikleri, duyguların arasındaki o nüansları, işte ne kadar üzgün olduğunu, hüzünlü mü olduğunu, o anda sitemli mi olduğunu gibi detaylı duyguları daha doğru betimleyecek sözcüklere yönelemezler. Evet, e, aleksitimi için ne yapılabilir? Özellikle burada e, demin de söylediğim gibi aleksitimi durumundaki insanların bazı riskleri var. Bu insanlar bazı psikiyatrik rahatsızlıklara daha çok etkileniyorlar. Neden? Bunların başında da duyguları dışarı aktaramamak, onların içeride çok fazla tutulması nedeniyle bazı psikiyatrik hastalıklar daha fazla görülüyor. Özellikle bu bedensel psikosomatik hastalıkların aleksitimi yatkınlığı olan insanlarda daha sık olduğu tarif edilmiş. Ne gibi? İşte o, o huzursuz bağırsak sendromu denen irritable bowel syndrome ve anoreksiya gibi, bulimia gibi, madde bağımlılığı gibi. Çünkü o duygusal açıdan tıkanmışlık hali, oradaki sıkışmışlık hali bazen bir takım psikiyatrik rahatsızlıklara zemin hazırlar. Ama aynı zamanda tersi de söz konusudur. Tedaviyle düzelebilecek bazı psikiyatrik tablolar da o dönemde insanda aleksitimik bir durumun ortaya çıkmasına yol açabilir. Ancak demin de söylediğim gibi doğuştan gelen, genetik olarak buna yatkın olan bir kişilik özelliği olarak karşımıza çıkan aleksitimi içinde söyleyebileceklerimiz en çok da gelişme ve büyüme çağında çocuklarda bu durumun fark edilmesi halinde bunu iyileştirmeye dönük olarak yardımcı olmak lazım. Özellikle küçüklerde, çocuklarda onların duygularını ifade etmesini teşvik etmek, anne babaların çocukların içine girdiği duyguları kendi dilleriyle betimlemesi. Yani sen kızdın şimdi, sen şu anda üzgünsün gibi, sen şu anda korkuyorsun gibi ona yardımcı olmak bunu azaltabilir. Tabii sevgi ve destekleyici bir ortamda olmak da riskli bir deneyim olan duyguların ifadesini kolaylaştıracaktır. Bu da ileriki yaşlarda buradaki riski belirgin ölçüde azaltacaktır. Evet, aleksitimya, yani insanların duygularını kendinde fark etmemesi, bunu dile getirememesi, diğer insanların duygusal durumlarını e, anlayamaması, e, hayal güçlerinin kısıtlı olması ya da kreatif, yaratıcı ve mizah alanlarında kısıtlılık bir beyin işlevi sonucu ortaya çıkabilir, bir kişilik özelliği olarak karşımıza çıkabilir. Sizlere bu konuyla ilgili aydınlatıcı bilgi vermeye çalıştım.